Sadece milföy hamuru ve 2 elma. Milföy hamurunu açın ve tüm yüzeye un serpin. Kenarları çıkarın. Birkaç yeşil elma alın. Elmaları geniş bir kapta su ile yıkayın. Elmaları dörde bölün. Kabukları ve çekirdekleri temizleyin. İnce dilimler halinde kesin. Dilimleri milföy hamurunun üzerine yerleştirin. Elmaların üzerine biraz şeker serpin. Bir paket altın kuru üzüm alın. Kuru üzümleri kaynar suda 5 dakika haşlayın. Kuru üzümleri süzgeçten geçirin. Kağıt havlularla kurulayın. İç harcı kuru üzümlerle serpin. Hamuru sıkıca sarın. Eşit dilimler halinde kesin. Runoları yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirin. Şeker ve tarçın serpin. 20 dakika pişirin. Bir portakalı ince dilimler halinde kesin. Portakal dilimlerini tencereye koyun. Bir kivinin kabuğunu soyun. Halka halka kesin ve tencereye ekleyin. Bir kase su içinde birkaç çileği yıkayın. Çilekleri temizleyin ve parçalara ayırın. Meyve dolu tencereye koyun. Su dökün. Bir çay kaşığı yeşil çay ekleyin. Şeker ve limon suyu. Tencereyi kapakla kapatın. Kısık ateşte 3 dakika kaynatın. Bu, pişmiş elmaların tatlılığının ince tarçın notalarıyla uyumlu bir şekilde birleştiği lezzetli ve aromatik bir tatlıdır.